Merhabalar, Ripple analiziyle karşınızdayım. Bu son analizim olacak farklı enstrümanlar için, coinler için, tokenler için. Çok zaman alıyor. Yüklemesi, yapması, kesmesi, etmesi falan çok vakit alıyor. Bu yüzden videosunu yapamadıklarımda yorumlara cevap verdim. Yani kusura bakmayın. Bayağı bir zaman alıyor çünkü. Çok da talep oldu. Tahminimi aştı biraz açıkçası. Bu Ripple son analizim olacak. Şimdi Ripple'ın hikayesi farklı. Başında bir sec belası var biliyorsunuz. İşte menkul kıymet varlığı mı değil mi vesaire diyerekten, yani hisse senedi mi vesaire gibi bir dava açtı Ripple. Aslında hisse senedi veya menkul kıymet değil bence. Alakası yok. Sadece para transferiyle alakalı kolaylık getirmeyi sağlayan bir sistem. Coin diyelim daha doğrusu. Muhtemelen Ripple bu davayı kazanacak gibi gözüküyor ama yine de belli olmaz. Son dakikalarda yeni deliller falan çıkartıyorlar hep. Sonuçta Amerikan Kamu Otoritesi sec inatlaşmaktan vazgeçmeyecektir. Şimdi ben bununla alakalı Türkçe kaynaklar üzerinden sizle gideyim. Hep SEC'le alakalı başında bela var zaten bu Ripple'ın. Şimdi ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Ripple aleyhindeki davası devam ediyor. Zaten burada da çabalar sonuçsuz kalacak gibi gözüküyor diyor. SEC'in çabalar Ripple'la alakalı. Fakat dediğim gibi çok uzun süredir Ripple'ın üzerindeki bu sec kara bulut gibi çekmiş durumda. Sec olayı olmasa Ripple çok daha farklı seviyelere gelirdi diye düşünüyorum ben. Çok daha yukarı seviyelere gelirdi. Fakat işte sec bir türlü pes etmiyor. Sürekli bastırıyor, yükleniyor. Buradan bir şeyler kopartmaya çalışıyor falan. Fakat açıkçası Ripple'da şu an avantajlı duruma geçti gibi gözüküyor son durumlar itibariyle. 2023'te de devam etmesi zaten bekleniyor. Bu dava sonuçlanana kadar çok büyük hareketler beklemeyin Ripple'la alakalı. Dava sonucunu görelim. Artık karar duruşması öncesi girilmesi taraftarıyım. Şu an değil de şu an yatay aşağı devam eder. Hiç bulaşmaya değmez açıkçası şu anda. Ama benim gözüm Ripple'da hep. Çünkü güzel yerlere geleceğine ben çok inanıyorum. Şu dava olayı bittikten sonra çok başarılı yerlere geleceğini düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden takibimde benim şu anda.
İşte sec içeriden öğrenenler ticaretine, yani insider trading'e maruz kaldığı düşünülüyor. İddia ediyor Ripple'ın. İşte menkul kıymet yasalarını ihlal etmekle suçluyor Ripple'ı. İşte analistler de altcoin hakkında aşağı görünüme sahip. Ben de aşağı görünüm düşünüyorum ama işte bu analistler böyle dediği vakit tereddüt oluyorum. Genelde bunların tersi olduğu için genel analistlerin. Hep kafamda bir acaba oluştu bu şeye başlamadan evvel, videoya başlamadan evvel ama analistler beni açıkçası tereddüte yöneltti. Her neyse. Şimdi bu sec olayı da köprünün altından çok sular akmasının nedeni olacak. Zaman alacak. Sürekli sürekli sürekli. Ama bir noktadan sonra bu davada tabii ki neticeye varacaktır. O yüzden ben pek şu an bulaşılmaması taraftarıyım en azından 2022 içerisinde. Bir 2023 gelsin bakalım, davanın sonuna doğru tüm deliller, eteklerindeki taşlar falan dökülsün. Ondan sonra ilgilenilmesi taraftarıyım ben açıkçası. Şimdi Ripple'ın dip seviyeleri buralar. Bakın şu 16-15 seviyeler. Hatta şuradan bir basitçe bir çizgi çizeyim. Benim de gözüm Ripple'da, tekrar diyeyim. Çünkü bu şu sec belasından kurtulduğu vakit yani roketleyecek <laughs> benim görüşüm o açıkçası. Fakat dediğim gibi şu an çok çok erken. Daha bu dibe 15 seviyelerine gelme ihtimali de var açıkçası. Bu grafiken onu gösteriyor. Bakın şuradan görüyor musunuz? Bu aşağı trend çizgisi kırılmadan Ripple'dan hiçbir hareket olmaz. Zayıf görünüme devam eder. Bu Bitcoin'de de böyle bir çizgi çekmiştim, hatırlıyorsanız. O çizgiyi çektikten sonra üzerine kaç bin dolar koydu. Aynı şekilde Ethereum'da. Hatırlayın. Bu aşağı trend çizgileri, yani trend çizgileri traderlar, büyük yatırımcılar tarafından da takip ediliyor. Onlar da çiziyorlar kendi programlarıyla. Tabii ki para onlar da istedikleri şekilde yönlendirirler trend üstü ve aşağısına. Fakat onlar da analizler yaptırtıyorlar. Kendi analistleri var onların da. Sadece alsat, yani afaki tahmini alsat yapmıyorlar. Onların da analistleri var. Onların da kendi departmanları ve birimleri var. Onlar da tabii ki grafiksel anlamda takip ediyorlar. Şimdi bakın Ripple şu seviyelerden destek alıyor. Bakın şunu tıklayamadım. Şurayı destek yapalım. Bakalım kısa vadede de doğru mu yapmışız?
Evet, tamam, sıkıntı gözükmüyor çizgilerde. Yani Ripple bu geçici yükselişleri tabii ki olacak Ripple'ın. Sonuçta bir yöne sürekli gitmez bir enstrüman, bir coin. Mutlaka alıcıların da kazanması lazım, satıcıların da kazanması lazım. Fakat genel olarak zayıf görünümüne, yani bu sec davası bitene kadar devam edecektir. O konuda net olalım. Çünkü sec yapıştı mı yakasını adamın kolay kolay bırakmazlar. Sadece kriptolarla alakalı değil. Genel olarak hisse senetleri, tahviller vesaire ABD'deki soruşturmalarla alakası değil. Çok büyük bir kadrosu var SEC'in. Ben FX kısmında da sürekli takip ettiğim için biliyorum. Sec adamın yakasına yapıştı mı kolay kolay düşmez yakasından. Sonuna kadar diretirler ve zorlarlar. Bunun da farkında yatırımcılar, yabancı yatırımcılar ve doğal olarak alıma elleri gitmiyor. Çok fazla alım odaklı davranmıyorlar. Şimdi bir de CoinMarketCap'taki verilerini göstereyim. Ripple zaten majör coinlerden birisi. 1 milyar dolar günlük işlem hacminin altına düşmüyor zaten. Büyük bir coin. Benim gözüm bunda, tekrar diyeyim, ilk fırsatta ben de inşallah buna yükleneceğim. Çünkü yani öyle sıradan bir coin değil bu. Sıradan bir coin olsa zaten şu ana kadar çoktan çökmüştü. Yani Ripple'ın yerine başka bir şey olsa kesin yanına birkaç sıfır eklemişlerdi. Bakın sürekli sec haberleri var. Sec, sec. Bu sec yazısı ensesinden düşmediği müddetçe tepesinde binmeye devam ettikleri sürece olumsuz seyretmeye devam edecektir. Takipte olalım. Bakalım ileriki süreçlerde dava hangi yöne evrilecek? Gözümüz haberlerde olsun. Yani haber odaklı, teknik odaklıdan öte haber odaklı hareketler devam edecek. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.